Evet arkadaşlar, Java programlama dili giriş videomuza hepiniz hoş geldiniz. İlk önce isterseniz sizlere kısaca e, programımız e, nasıl gidecek bundan bahsetmeye çalışayım. Programımız temelde arkadaşlar on iki farklı bölümden oluşacak. İlk giriş bölümümüz olacak arkadaşlar. Giriş bölümümüzde sizlere e, Java nasıl bir dildir, işte nesne yönelimli bir dildir deyip Java'nın tarihçesinden bahsedeceğiz. E, Java ile neler yapabiliriz bunlardan bahsedeceğiz. Sonra arkadaşlar artık objeler dünyasına giriş yapacağız. Yani Java nesne yönelimli bir programlama olduğu için nesnelerden bahsedeceğiz. Sonra arkadaşlar üçüncü bölümde değişkenleri anlatacağız size. Primitif veri tipleri ve referanslardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Dördüncü bölümümüzde nesneler nasıl davranırlar? Ee, sonrasında ee, beşinci bölümde arkadaşlar metotların ekstra güçlerinden bahsedeceğiz. Altıncı bölümde Java'nın kütüphanelerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Yedinci bölümde ise e, Java'da nesneler dünyasını nasıl geliştiririz? Bundan bahsedeceğiz. Sekizinci bölümümüzde e, kalıtım ve polimorfizmden bahsedeceğiz. Bunlar çok önemli kavramlar. Dokuzuncu bölümde ise nesnelerin yaşam döngüsünden bahsedeceğiz arkadaşlar. Onların doğumu ve e, ölümüne kadar. onuncu bölümde arkadaşlar e, rakamlarla ilgileneceğiz. Matematik kütüphanesiyle ilgileneceğiz Java'nın. Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Belki işte e, Java'da e, data formatting dediğimiz mesela bir e, tarihi nasıl formatlayacağız bunlardan bahsedeceğiz. on birinci bölümde ise arkadaşlar e, yazılımda yaptığımız hataları sonradan tekrar ele nasıl alırız? Hata fırlatmaları e, nasıl yakalarız ve nasıl çözeriz? Try catch bloklarını öğreneceğiz arkadaşlar. E, on ikinci bölümümüzde ise arkadaşlar e, Java'nın e, G U I diye yani Graphic e, User Interface dediğimiz e, bölümünden bahsedeceğiz. Yani arayüzlerden bahsedeceğiz arkadaşlar kısaca. on üçüncü bölümde ise artık yaptığımız projeleri nasıl sonlandırıp release edeceğiz, yayınlayacağız, e, uygulamaya koyacağız. Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi Sizlere tavsiye olarak şunu söylemek istiyorum. Ee, öncelikle arkadaşlar, Java veya buna benzer birçok dili öğrenirken İngilizce sizler için e, en önemli kriterlerden bir tanesi olacak. Dolayısıyla en az orta seviyede İngilizce bilginizin olması gerekiyor. E, tabii yoksa da bizim programımızın amacı hiç İngilizce bilmeyen insanlara da Java programlamasını öğretebilmek olduğu için ben elimden geldiğince sizlere bu konuda e, en iyi dersi anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Fakat sizler yine de elinizden geldiğince İngilizcenizi geliştirmeye çalışın. Sizden en önemli isteğim bu olacak arkadaşlar. Bir de e, derslerimizin interaktif geçebilmesi için her videonun altına yorum yazarsanız arkadaşlar, ben de e, anlattığım videoları, dersleri ona göre şekillendirip sizlerin daha iyi anlaması için elimden geleni ortaya koyacağım. Şimdiden herkese başarılar. Ee, bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.